Sevgili seyircilerimiz, bu şarkının çok özel bir hikayesi var. Bu hikayeyi anlatarak sizlerle paylaşmak istedim. Geçen yıl ilçemizde Fen Lisesi yaptığımız çalışmalarda tek başıma kalmıştım. Yani bir Don Kişot gibi bir takım mücadele vermeye çalışıyordum. Dönem dönem umutsuzluğa katıldığım durumlar oldu. Bu durumlar esnasında benim sevgili dostum Fatih Yılmaz yedi yüz kilometreden Antalya'dan bir şarkı gönderdi. Ve bu şarkı bana bir ilham oldu. Ve o şarkıyı ben de bir klip yaparak yayınladım. Ve artık ilçemizde Fen Lisesi ile ilgili bir slogan haline gelmiş oldu. O yüzden bu özel şarkıyı sizler için tekrar sevgili dostum Fatih Yılmaz ve Yalçın Yılmaz'ın değerli sunumlarıyla sizlerle tekrar paylaşıyorum.
Dalarım dipsiz denizlere dalarım. İçimde bana biri ağlar. Çocuğum hala hayal kurarım. Bu yarım keyif akşamlar. Bir şarkıdan bir şarkıya tutunur. Bin yıldız olurum bir kiraz dudağa. Gönül gider de hilale vurulur. Kan Kırmızı ten baştan ayağa. Ölsem de kalsam da çare bulunmaz. İmkansız bu sevda bu şehre sığmaz. Ölsem de kalsam da çare bulunmaz. İmkansız bu sevda bu şehre sığmaz. Bir açık deniz yüreğimde limanlar, hatıran gider gider gelir. Bilirim boşuna inatçı ümidim, bir beyaz yelken yelindedir. Bir şarkıdan bir şarkıya tutunur. Bin yıldız koyarım bir kiraz dudağa. Gönül gider de hilale vurulur. Kan kırmızı ten baştan ayağa. Ölsem de kalsam da çare bulunmaz. İmkansız
Bu sevda bu şehre sığmaz.
Ölsem de
kalsam da çare bulunmaz. İmkansız bu sevda bu şehre sığmaz. Ölsem de kalsam da
Çare bulunmaz.
Çare bulunmaz, İmkansız bu sevda bu şehre sığmaz.
Bravo Şahin abi.
Fatih, e, çok güzel yorumladınız. Yalçın, sana da çok teşekkür ediyorum.
Teşekkürler.
Programlarla benim e, amacım e, yani hem ilçemizde güzel sanatları, e, müzik ve onun gibi diğer sanat dallarını geliştirebilmek, ilçemizde bir güzel sanatlar lisesinin kurulabilmesi sağlamak için böyle programlara öncelik vermeye çalışacağım.
Ya efsane, efsane olur.
O yüzden ben sizlere...
Bak şimdi benim bak bir tane bir abim var burada.
Evet.
Her türlü ders verir misin? Verir misin abi?
Veririm tabii ki.
Evet. Ne güzel, ne güzel.
Her türlü ders verir.
Çok teşekkür ederim.
E ben gitar dersi veririm.
Ee, evet.
Or- orası gider başka bir şey verir. İşte ne bileyim ben dans dersi verirsin.
Evet, ne güzel. Değil mi?
Güzel sanatlar.
Çok güzel, çok güzel.
Ya biz büyük bir ilçeyiz. Yani güzel bir ilçeyiz.
Evet, evet, evet.
Yani bizim insanlarımız da çok iyidir.
Evet.
Gerçekten iyiler yani.
Sakarya'nın en modern ilçesi biziz.
Değil mi?
Evet, en
Evet, evet.
En modern ve en e, böyle e, nasıl söyleyeyim?
moderniz yani.
Hani güzel düşünen ilçesi biziz.
Evet.
Güzel insanlara sahibiz.
Evet, evet. Çok güzel insanlarımız var.
Çocuklarımız işte yanlış yerlere yönelmesin. Böyle bir şeyler olsun.
Aynen.
Değil mi? Hem çocuklarımızın böyle hobiler bulması, bir şeylerle uğraşmaları ne kadar güzel bir şeyler.
Enstrüman çalsınlar. Tabii ki resim yapsınlar, spor yapsınlar.
Evet.
Ne bileyim e, sanatın her dalıyla uğraşsınlar yani.
Evet, evet.
Bitti, bu kadar. Çok doğru.
Peki, teşekkür ediyorum. Ee, o zaman e, hem bir nostalji olabilir. Sizlerle e, güzel yorumlarınızla devam edebilir miyiz? E, buyurun.
Tabii ki abi, ne demek? Ne demek?
Teşekkür ediyoruz.
Ah gözlerim beni benden alan. Böyle başlıyor. Beni benden alan.
Ah gözlerin, ah gözlerin beni benden alan, sislerin ardından boğulur bakan.
Sislerin ardından. Sözlerin.
Ah sözlerin, ah sözlerin beni benden çalan, bir nehir misali ve akan.
Çalan. Bir nehir misali.
Asla,
Asla vazgeçemem senden asla. Olamam ben sensiz, yapamam kimsesiz. Asla, asla vazgeçemem senden asla. Olamam ben sensiz,
kalamam kimsesiz.
Ah saçların.
Ah saçların, ah saçların alev, alev yakan, rüzgarla savrulur bir ışık saçan. Asla, asla vazgeçemem
senden asla. Olamam ben sensiz,
kalamam kimsesiz.
Asla, asla vazgeçemem senden asla.
Yapamam
Ben sensiz,
kalamam
kimsesiz.
Yaz bitti, aşıklar şehre döndüler. Yarıda kaldı sabah biten geceler. Daha vardı yaşanacak tatlı günler, yaşanmadı, erkenden bittiler. Yazacağım canım dendi, doldu gözler, alındı birer birer Adresler ya kalem bitti ne naz, bu yalan gibi biraz. Ya istilada kalpler sessiz yazılmadı, postacılar işsiz. Ya kalem bitti ne naz, bu yalan gibi biraz. Ya istilada kalpler sessiz yazılmadı, postacılar işsiz. Mevsim biterken böyle aşklar da biter. Başka biriyle başka başka şehirler. Yaz yaklaşınca düşer akıllar başa. Sonra postacılar işe yağmurlar bitince. Mevsim biterken böyle aşklar da biter. Başka biriyle başka başka şehirler. Yaz yaklaşınca düşer akıllar başa. Sonra postacılar işe yağmurlar bitince.
Telefonun başında çaresiz bekliyorum, bekliyorum ama çalmayacak biliyorum. Telefonun başında çaresiz bekliyorum, bekliyorum ama çalmayacak biliyorum. Yüreğim diyor ki boşuna bekleme, aramaz gururundan. Seni çok sevse de her şeye sahip olabilirsin ama aşkımız gerçektir, bilmelisin.
Hala beni seviyorsun, bunu sen de biliyorsun. Niye beni aramıyorsun? Ben seni bir anlık değil, bir ömür boyu ararım. Gururum umrumda değil. Hala beni seviyorsun, bunu sen de biliyorsun. Niye beni aramıyorsun? Ben seni bir anlık değil, bir ömür boyu ararım. Gururum umrumda değil. Telefonun başında çaresiz bekliyorum, bekliyorum ama çalmayacak biliyorum. Yüreğim diyor ki boşuna bekleme, aramaz gururundan. Seni çok sevse de her şeye sahip olabilirsin ama aşkımız gerçeksin bilmelisin. Hala beni seviyorsun, bunu sen de biliyorsun. Niye beni aramıyorsun? Ben seni bir anlık değil, bir ömür boyu ararım. Gururum umrum.
Sevemez kimse seni benim sevdiğim kadar. Sevemez kimse seni benim sevdiğim kadar. Sevgilim sen olmazsan yaşamak neye yarar? Sevgilim sen olmazsan yaşamak neye yarar? Evet. Her gün seni düşünür, her an seni yaşarım. Seni sevmekten değil, ah, kaybetmekten korkarım. Her gün seni düşünür, her an seni yaşarım. Seni sevmekten değil, kaybetmekten korkarım. Hadi siz de söyleyin değil mi abi? Bir daha abi. Bir gün beni unutup başkalarına bakma. Bir gün beni unutup başkalarına bakma. Birazcık sevgin varsa beni yalnız bırakma. Birazcık sevgin varsa, evet Kayan abi, beni yalnız bırakma. Her gün seni düşünür, her an seni yaşarım. Seni sevmekten değil, ah, kaybetmekten korkarım.
Her gün seni düşünürüm, her an seni yaşarım. Seni sevmekten değil, ah, kaybetmekten korkarım. Kaybetmekten korkarım. Kaybetmekten korkarım.
Sevgili seyircilerimiz, programımızı burada sonlandırmak zorundayız. Önümüzdeki hafta başka programlarda, başka konuklarımızla görüşmek üzere. Sizlere sağlık, sevgi ve hizmetlerimizi şükranımızı sunuyoruz. Görüşmek üzere diyoruz. Allah'a ısmarladık diyoruz.
Bahçe duvarından açtım, bahçe duvarından açtım, sarmaşık güllere dolaştım, sarmaşık güllere dolaştım. Öptüm,
Öptüm, sevdim, alevleştim. Öptüm, sevdim, alevleştim.
yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum hele. Mahir oldu gonca güle, Acem şalı ince bele, Acem şalı ince bele. Evet Yalçın abi. Bir bakışta yaktın beni, bir bakışta yaktın beni, derdine bıraktın beni, derdine bıraktın beni, yaktın beni, yaktın beni, yaktın beni, yaktın beni.
Yanıyorum,
Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum hele. Mahir oldum gonca güle, Acem şalı ince bele, Acem şalı ince bele.
Nar tanesi tanesi de seviyorum bir tanesi. Güzellerin içinde de sevdiğim bir tanesi. Nar tanesi tanesi de seviyorum bir tanesi. Güzellerin içinde de sevdiğim bir tanesi. Yar saçları lüle lüle, yar benziyor beyaz güle.
Koş koş. Koş.
Yar saçları lüle lüle, yar benziyor beyaz güle. Yar benim hayatımdır, ölürüm de vermem ele. O gül benim hayatımdır, ölürüm de vermem ele. Yar yaraman, yar yaraman, yar yüreği oldu keman. Kavuşmamız yar ne zaman, yar ne zaman, yar ne zaman. Kavuşmamız yar ne zaman, yar ne zaman, yar ne zaman. Ekin ek güzelim ağlar başlıyor, amanın aman ben yandım aman. Kirpikleri kalem olmuş yazıyor, canım canım. Tek tek basaraktan, bade süzerekten, inci dizerekten, gel canım gel aman. Tek tek basaraktan, inci dizerekten, inci dizerekten, gel canım gel aman. Ya lay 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 lay.